Dostlar merhaba. Ağustos ayını da yarıladık. Biliyorsunuz her ayın ortasında sizlerden gelen sorularla ilgili tarot açıyorum. Ay başlarında o ayla ilgili genel bir bakım yapıyorum. 2024'ü de bitiriyoruz neredeyse. 3-4 ay kaldı dostlar. Gönderdiğiniz sorular için teşekkür ederim. Bu arada algoritmayı da şaşırtmamız gerekiyor biliyorsunuz. Bol bol beğenin, paylaşın, etkileşim gösterin. Abone olun değilseniz. Sizleri seviyorum ve en önemli ben hayvan yasasıyla ilgili onunla başlayalım. Ekonomiden de önce biliyorsunuz hayvan yasası şeyden geçti. Büyük Millet Meclisimizden geçti. Hayvan hakları yasası, hayvan koruma yasası çıktı. Sonucu ne olacak diye sormuşsunuz. Dostlar değişecek. Bu yasa değişecek. Bir bekleme dönemine girdi. Büyük bir ihtimalle gündem değiştirmek için yapılmış olabilir bu süreç. Bu hayvan yasası değişecek, uygulanmayacak. Değişiyor. Ya değişiyor ya uygulanmıyor hayvan yasası. Yine sosyal medyadan gidelim. Instagram açılacak mı? Muhakkak açılacaktır. Ama soralım. Bakalım kartlar ne diyor? Instagram tekrar açılacak mı? Açılacak. Anlaşmalar sağlanmış. Adım atılması bekleniyor. Açılıyor. Bitmiş bir şey bekleniyor. Yani her an açılabilir Instagram. Neden kapatıldı? Dostlar neden kapatıldı? Nedenini söylemek istemiyorum. Umursamazlıktan kapatıldı. Şu kadarını söyleyeyim, ucu paraya dokunuyor. Instagram'ın kapatılması şeyle alakalı değil. Instagram kapatılma sebebi biliyorsunuz Hamas lideriyle ilgili paylaşımları engellediği için diye söyleniyordu. Bence işin bahanesi. Oradan peki Filistin savaşı ne olacak? Öyle bir soru gelmiş. Filistinli dostlarımız, din kardeşlerimiz maalesef Maalesef zulüm içindeler. Soykırıma uğruyorlar. Ama burada da büyük yalanlar dönüyor. Büyük güçlerin yalanları dönüyor. Bir aldatmaca var. Olan masum sivillere oluyor. Ben Filistin Savaşı ne olacak diye. Yeni bir sürece, dönemece giriyor. Yine bir mücadele devam ediyor maalesef. Hayal kırıklığı. Biz dindaşlarımız açısından hayal kırıklığı var orada. Yeni bir sürece, dönemece giriyor ama devam ediyor. Azalarak mı devam ediyor, çoğalarak mı? Vallahi şu an daha da ilerlemesi için çaba sarf ediyorlar. Maalesef biraz daha gündemimizi şey yapacak. Peki sonuçta İsrail mi kazançlı çıkıyor buradan? Bir sus payı, göz boyaması, Filistinlilere bir şeyler yapacaklar ama İsrail maalesef kazançlı çıkıyor. İlk başladığında da biliyorsunuz bir danışıklı dövüşlük var demiştim. Kazan kazan oynanıyor demiştim burada. Filistin Savaşı da o. Buradan ekonomiye geçelim. Ekonomi asıl can damarı. Bizleri nefessiz bırakan. Öncelikle birkaç tane soru gelmiş. Hangisinden başlayayım şaşırdım. Piyasadaki durgunluk ne olacak? Reel ekonomi canlanacak mı? <clears throat> Reel sektör, gezdiğiniz videolarda da esnaf kan ağlıyor. Bizim özel hayatımızda da gezdiğimiz yerlerde esnaf burnundan soluyor. Öyle böyle değil, böyle bir kriz görülmedi deniyor katmerli katmerli. Piyasalardaki durgunluk ne olacak diye soruyoruz. Güzel şeyler söyleyemeyeceğim maalesef. Piyasalardaki durgunluk hareketsiz bir şekilde böyle devam ediyor. Canlanacak mı diye çektim ikinci kartı. İstediğim kart gelmedi. Üzerine çektiğim kart da mücadele, kavga kartı verdi. Biraz daha karışık. Biraz daha karışık.
Fırsatlar canlanması yönünde fırsatlar geçecek ama bunda bir bedeli oluyor maalesef. Piyasadaki durgunluk, güzel şeyler söyleyemiyorum size. Ama bir değişim var. Bir değişim var. Bu değişim siyasi kararlarla ilgili. Siyasi kararlarla müdahale edilecek. Artık bu siyasi kararlar bir taşma noktası mı olur yoksa hükümetin bir müdahalesiyle düzeltme yoluna mı gidilir? Halkın sesine kulak verecekler, bir düzeltme yoluna gidecek. Bir taşkınlık falan bir şey yok. Hayat pahalılığı, piyasalardaki durgunluğu sorduk. Hayat pahalılığı, ortada hiçbir şey yok. Dolarda hareket yok. Biz kargaşa yok, bir curcuna yok ama her şeye katmerli katmerli zam geliyor. Katmerli katmerli zam geliyor. Biliyorsunuz büyük ünlü iş adamlarımız bile pes diyorlar bu kadarına. Bir giyim firmasının sahibi biliyorsunuz <clears throat> isyan etti. Ama onun mağazalarında da aynı ürünler katmerli katmerli. O tosta laf söyledi. Hayat pahalılığı. Hayat pahalılığında kısa vadede düzelme yok. Anca enflasyon düşüşe geçmesi de gelen zamların hız kaybetmesi demek. Bir müddet daha böyle oyalanacağız hayat pahalılığında. Maalesef bugün güzel haberler veremiyorum size. Efendime söyleyeyim. Borsayı sormuşsunuz. Bakalım. Borsada durum ne olacak?
Yatırım amaçlı değil, bu eğlence amaçlı bakıyoruz tabii arkadaşlar. Bir rüzgarsal bir yükseliş yönü olabilir ama borsanın düşmesi için imkanlar var. Fırsatlar var ve borsa değer kaybedebilir bu dönemde. İstanbul Borsası. Merkez Bankası faiz kararı ne olacak diye sormuşsunuz. Ekonomi ağırlıklı gidiyor. Hayat ekonomi zaten. Ekonomi hayat. Efendime söyleyeyim ne sormuştuk? Merkez Bankası faiz kararı. Merkez Bankası bu ay faizleri... Merkez Bankası ufak ufak faizleri indirmeye başlayacak. Bu ay bir yine sabit tutabilir ama yükselmeyecek bundan sonrası için. Bu ay veya sonrasında bir düşme bekleniyor. Radikal bir şey yapalım. Direkt net soralım. Bu ay Merkez Bankası faizi düşürecek mi? Yükseltmiyor, düşürme aşamasında ama bu ay sabit tutacak. Merkez Bankası faizleri bu ay sabit tutacak. Düşme sinyali verecek. Düşüşe doğru geçecek şeyler. Merkez Bankası faiz kararı. Dolara bakalım. Borsaya baktık. Dolar yatırımcıları ne olacak? Dostlar, dolarda ben düşüş bekliyorum. Düşme eğiliminde dolar. Bu yatırım amaçlı değil tabii bu. Ben de ekonomist değilim. Eğlence amaçlı kartlara soruyoruz. Havayı koklayıp enerjiyi kokluyoruz. Dolar düşme eğiliminde diyor. Piyasalardaki durgunluğu sorduk. Efendime söyleyeyim. Doları sorduk. Faiz kararını sorduk. Durgunluğu sorduk. Hayat pahalılığını sorduk. Belediyelerin borçları ne olacak? O da ayrı bir gündem konusu. Belediyelerin yüklü yüklü borçları var. Bayağı bir konuşuldu.
Belediyeler borçlarını ödeyebilecek mi? Dostlar, belediyeler borçlarını ödemekte ya istekli değiller ya zorlanacaklar. Başka bir arayol formül bulunacak. Bir pazarlıklar sürecek orada. Siyasi pazarlıklar. Belediyeler borçlarını ya istemeye istemeye zorla ödeyecekler ya canları çok yanacak. Başka bir ara formül, bir taksitlendirme olabilir, bir uzlaşı olabilir. Canlar sıkılmayacak yani, kolaylık sağlanacak. Peki bu yoktu ama biliyorsunuz şu aralar herkes, İstanbul'da yaşayanlar özellikle su fiyatlarından çok şikayetçiler. Katmerli katmerli geldi. Doğalgazı da geçti, şeyi de geçti, elektriği de geçti. Belediye başkanımız sağ olsun ucuzluk getirecekti. Ucuzluk getirmiyor maalesef. Su faturaları yükselmiyor da yediğimiz zamla, gördüğümüz zamla kalıyoruz dostlar. Efendime söyleyeyim, sorularınız bu kadardı. Benim aklıma da ekstra bir soru gelmiyor. Zaten aylık bakım yapıyorduk genelde. Eğer çok ekstrem bir durum olursa yine bir çekim yaparız gelen sorularınızda. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Algoritmayı şaşıralım, büyüyelim hep beraber. Görüşmek üzere.